Merhabalar Koç Burcu, nasılsın canım? İnşallah iyisindir. Senin niyetine, kısmetine bir kahve çevirdim. Neler çıkacak, neler e, olacak bir bakalım şöyle. Bir taşma sıçrama oldu. İki yerden sıçrama var. E, aslında bu iki sıçramanın aynı paralelde olması kalp kalbe karşıdır. İki insan e, birbirinin duası içerisinde yer almış olabilir. Yani iki insan da birbirini arzuluyor, iki insan da duasında birbirini istiyor olabilir. Şu aralar bir e, sıkıntı yaşasanız bile, e, bir ayrılık olsa bile e, karşı tarafın artık özleminin ağır bastığı, e, eski günleri yad ettiği, düşündüğü ya da yattığı yerden böyle geceleri rüyasında sizi gördüğü bir zaman dilimi içerisine girmiş olabilirsiniz. Çünkü çok büyük bir arzu var, bir sigara dumanı var. E, bu aslında sıkıntı, stresi, e, bir sıkıntının, depresif hallerin ortaya çıktığını, özellikle karşı taraftan e, çok e, şeki, e, çok e, anıldığınız bir süreç içerisine girmiş olabilirsiniz. Bir zaman dilimi var. Bu zaman dilimi içerisinde özellikle ayrılık olduysa ilişki noktasında bir döneme girilmiş, daha öncesinde çok ısrarcı davrandığınız mesajlarla, işte sürekli arayarak kontrol etme gibi bir süreç içerisindeyken bir zaman sonra bunu bırakmışsınız. Özellikle bu aralar bırakmış olabilirsiniz. Bu da iyiye işaret aslında. Çünkü karşı taraf bir yoklayacak gibi. Neden? Çünkü beni unuttu mu? Bu kız böyle yapmazdı, bu e, olan böyle yapmazdı gibisinden, artık hangi cinsiyette dinliyorsanız bir e, merak uyandırmışsınız açıkçası. E, ve yıldızlarınız yükselmiş canım. Bu yıldızlar yükselmekle birlikte gövdeniz de yükselmiş. Araya bir zaman girdikten sonra artık eski yaptığınız hataları yapmadıktan sonra işte sürekli arama, kontrol etme, istenmeyen bir yerde ısrarla durma ya da geçmişi tekrar e, isteme gibi bir e, ısrarınız olmayıp geri çekildiğinizde karşı tarafın artık kovalamaya başladığı e, bir süreç var. Çünkü kaçan kovalanır canım, işte bunu yapmışsınız. Koca bir balık var. Bu balık aslında iki türlüdür. Evinize gelecek kısmeti, parayı e, temsil etmektedir. E, ya da istenme olayı gibi bir olay olabilir. Yüklü miktarda da bir para gelecek olabilir. Borçlarınızdan kurtulup da bir yatırım yapacağınız sürece girebilirsiniz. Yeni bir ev alma gibi bir düşünceniz varsa bunu da halledecek olabilirsiniz. Büyük bir mutluluk var. Diğer taraftan bu balık, kaçan balık büyük olur canım. E, bunu neden öyle yorumluyorum? Çünkü bir denizin üstünden e, çıkmış. Şurası deniz. Denizin üzerinden çıkmış böyle bir balık var. Bu e, aslında gittiğini gösterir. Bu sizsiniz. E, karşı tarafta şöyle aval aval baka kalmış. Elinden avucundan gitmiş gibi.
Diğer taraftan bir e, insan var karşı tarafta. E, bu insanın elinde bir telefon var. Elindeki telefonun üzerine de iki tane kuş var, uçuyor size doğru. Bu insan rütbeli bir insan olabilir, askeri personel olabilir. Diğer taraftan e, evinizin içerisine bir asker gitmiş olabilir. E, bu insana haber gelecek e, olabilir. Ailenizin içerisinden bir fertse yakın zamanda kavuşma. Diğer taraftan konuştuğunuz bir insansa bu gönül muhabbetiniz varsa uzak diyarlardan da gelecek. Önce mesajıyla bir yoklayacak olabilir. Bu insan daha öncesinde yalan söylemiş. Yalan söylediği için adım atma noktasında sizden de büyük tepki gördüğü için adım atma noktasında biraz sıkıntı yaşamış. O yüzden sizi bir yoklayacak gibi. İşte özel günler olabilir. Ee, diğer taraftan farklı bir soru soracak olabilir. Ama bu mesaja cevap, cevap verip vermemeniz de sizin ilginizin olup olmadığınızı da kontrol edecek olabilir. Üzerinizde baskılar var. Koca koca e, karanlık bulutlar üzerinize çökmüş. Bu ailevi baskılar da olabilir. Ekonomik problemler de olabilir canım. Ama daha sonrasında bunlar yavaşlık kalkıyor. Yavaştan kalkıyor. Gönül kırgınlığı var. E, hakkınız çiğnenmiş, onu söyleyeyim. Bir hak var ortada, ikiye bölünmüş derecede. Sizin elinize gelecek olan bir mal da olabilir bu. Bir para gibi bir şey ya da bir kısmet olacak olabilir. Biri boğazlamış, bunu e, size gelmesini engellemiş bu haberin. Ya da siz farkındasınız bunun. E, farkında olduğunuz halde bu insan e, bunu göz göre göre yapmış. Ama daha sonrasında gözünüz bunu gördüyse canım, diğer taraftan da hakkınızın alacağı günleri de göreceksiniz. Neden? Çünkü ilahi bir düzen var. Kimse kimsenin hakkını yiyemez. Bir gönül kırıklığı var demiştim ya, bu gönül kırıklığı karşı tarafta oluşacak artık. Çünkü e, gönül kırmak e, ilahi düzende hiç affedilmeyecek bir noktadır. Çünkü e, gönül kırmak bir mabedi yıkmak gibi bir şeydir. İlahi mabedi yıkmak gibi bir şeydir. O yüzden e, bu elinize e, gelecek olan farklı şekilde insanlar e, size ödül olarak, hediye olarak verilecek olabilir. Şu aralar e, geçmişteki insanlar ya da geçmişte kaybettiğiniz iş her neyse bunu e, telafi etmek ya da e, çokça dua ediyor olabilirsiniz. Tekrar olsun, tekrar olsun. Çünkü geçmişteki güzel anılarınız depreşiyor olabilir ama şimdi şöyle bir durum var. Eğer hayırlısıysa e, o kişi gelir canım. Eğer hayırsızsa tabii hayırlısını istemekte yarar vardır. İleriyi siz göremezsiniz canım. İleriyi Allah bilir. O yüzden e, hayırlısını istediğiniz şekilde dua ediyorsanız bir başka insanla ödüllendirecek olabilirsiniz. Ama diyorsunuz ki ben onu istemiyordum.
Ben e, geçmişteki insanı istiyordum Asuman abla diye, diyecek olabilirsiniz ama işte e, onu dua etmeseydiniz canım bu insan da çıkmayacaktı. Onun yerine verilmiş bir hediyedir. Bu şekilde e, bakıp kabullenmek gerekiyor. Çünkü gelecekteki e, insan daha e, böyle e, geçmişteki yaptığınız hatalardan biraz da ders çıkararak bunu yapmadığınızda dikiş tutacak bir, sizin kadrinizi, kıymetinizi anlayacak bir düzen olabilir. Hanenin içerisine bir üye daha ekleniyor canım. Yeni bir çocuk haberi de alabilirsiniz. Şimdi evli e, koç burçları varsa evli koç burçlarında evlilik noktasında bir aldatma, sıkıntı e, var. Aldatma derken bir başka insanın varlığından bahsetmiyorum canım. O ayrıca onun problemidir. Yani onun kendi kompleksidir. O yüzden beni aldatıyor diye düşünmeyin. O insan kendini aldatıyordur. Ha ben ondan bahsetmiyorum. Aldatma derken yalan da bir aldatmadır, kandırmadır. Ee, karşı tarafın ailesiyle bir sorun yaşayacak olabilirsiniz. Bu da sizi sıkıntıya uğratmış. Ee, aile büyüklerinden biriyle birlikte bir küslüğünüz artık son bulacak gibi. Ve aile birliğinizi kurtarma çalışmalarınız devam edecek. E, ve olumlu sonuçlanacak gibi. Diğer taraftan geçmişteki e, böyle ilkbahar tazeliğinde yaşadığınız şeyleri tekrar yaşayacak olabilirsiniz. Bir tatil planınız olabilir. Bir yerden bir yere gidiyorsunuz. Bir ferahlama, bir sevinç var. Diğer taraftan iki insanı bir araya getiren bir insanın varlığı var. Bak bir elinden orayı tutmuş, bir elinden burayı. Kavuşma, alnınızdan öpme var yakın zamanda canım. Diğer taraftan da e, kucağa alınmış bir çocuk var. Yeni müjdeleyici bir haberdir bu Koç burçları için. E, aslında sağlık yönünden biraz sıkıntı çekerken şu aralar Koç burcu gönül açısından psikolojik olarak bir rahatlama, bir ferahlama, böyle e, yangınına eğer e, kalbinde, yüreğinde bir yangın varsa bir yağmur e, ferahlığında e, bir rahatlama söz konusu olacak gibi. Ee, öyle özellikle tarım işleriyle uğraşan bir Koç burcuysanız tarım, hayvancılık gibi bu sektörde biraz daha yatırımlarınız olumlu sonuçlanacak gibi, yüklü bir para alacaksınız gibi. Özel bir kurumda çalışıyorsanız yine keza öyle ama e, böyle e, kamu gibi bir yerde çalışıyorsanız, bir kurum içerisinde yer alıyorsanız e, biraz daha insanlarla alakalı olarak iş arkadaşlarınızla sıkıntı yaşayacak olabilirsiniz. E, bunu da kilit nokta olarak Koç burcu e, susarak bunu telafi edecek gibi, e, sükut edecek, e, o insanlarla fazla muhatap olmayacak gibi ve o insanlar da e, bu e, suskunluğunuzdan e, şey yaparak böyle e, sizi daha olgun tavırlarda görerek e, onlar da e, yapmış olduğu hatanın farkına vararak bir özür dileme gibi, bir adım atma gibi bir şey söz konusu olacak.
Şimdi bak burada da bir çocuk e, çıkmış canım. Bir anne elinde bir bebek, yeni bir haber müjdesi olabilir. Bir baba şeklinde yeni kurulacak bir aileyi de temsil etmektedir. Koca bir buket çiçek geliyor size canım. Koca bir buket. Diğer taraftan bir öpücük müjde. İlişki noktasında artık bağlar çözülecek gibi, daha öncesinde düğümlü bağlar varmış. Bunlar çözülecek gibi enerjiniz yükselecek, kendinize geleceksiniz. Çünkü kendinizin kadrinizi, kıymetinizi bileceksiniz. Evli olsanız dahi canım, ben her zaman söylüyorum, sınırınızı çizin. Siz de bir bireysiniz. Yani onlara kendinizi adamak zorunda değilsiniz. Tabii ki sorumluluklarınızı yerine getirecek, getireceksiniz. Karşı taraf da getirecek, siz de getireceksiniz. Eğer bir ilişki içerisindeyseniz. Ama her insan özeldir. Her insan biriciktir canım. O yüzden e, her insanın kendi sınırları vardır. Bu sınırlarınızı çizmeyi unutmayın. E, üreticiliğinizden asla vazgeçmeyin. E, kendi hobileriniz olsun, kendi alışkanlıklarınız olsun. Ben bugün bunu yapacağım e, deyin. Hayır demesini de bilin canım. Hayır demeyi pek şu aralar yapamıyor gibisiniz ama en çok e, kendi sınırını çizen ve e, kendi değerini bilen burç Koç burcudur. Onu da söyleyeyim. Bu özelliğiyle ön plana çıkar. Yani sınırını çizer. Karşı tarafın artık e, işte öz benliğinin farkına varır. Karşı tarafı e, o sınırının kenarında tutarak ilişkisini dengeli bir şekilde devam ettirebilir. O yüzden Koç burcu bu gücünü kullan lütfen. Bir sonrakine görüşürüz. Abone olan ellerinizde dert görmesin. Güzel mutlu haberler getirsin size. O elinize avucunuza canım. Ömür boyu olsun inşallah. Bir sonrakine görüşürüz.